Merhabalar, Macaristan üzerinden nasıl Schengen alacağınızı anlatan <laughs> videomuzun birinci videosu ama üçüncü eklediğim videoya hoş geldiniz. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor? Randevu almamız gerekiyor ve gerekli evrakları hazırlamamız gerekiyor randevu tarihine göre. Randevu almak için randevu al kısmına geliyorsunuz. İstanbul ya da Ankara'dan alıyorsunuz. İstanbul'da yaşasanız da Macaristan için Ankara'dan randevu alabiliyorsunuz. Yani burada bölge fark etmiyor ama bazı ülkelerde bölge fark ediyor. Bunu bilgilendirmek isterim. Ben şu an 12. ay için Kasım Aralık 2024 için konuşuyorum. İlerleyen zamanlarda değişebilir. Bu sitede değişebilir. Biliyorsunuz video internette birkaç yıl sonra size önerilen videolar arasında çıkabiliyor. Onun için tarihe bakmanızı size söylüyorum. Eğer Asviza'dan devam ediyorsa aynıdır. Randevu al kısmına geliyorsunuz. İstanbul ya da Ankara'yı seçiyorsunuz. Şu şekilde hata alıyorsanız sertifika hatası var. Telefonunuzdan girip yapabilirsiniz ya da çerezleri temizleyip tekrar girebilirsiniz. Girip saati günü oluşturup seyahat saatinizi yazmanız gerekiyor. Tarihinizi yazmanız gerekiyor. Buna göre tarihleri sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Şu dönemlerde çok zor bulunduğu için ben İstanbul'da yaşıyorum ama Ankara'dan randevu bulduk ve Ankara'ya başvuru için gittik. Bunu da belirtmek isterim. Başvuru tarihinizi aldığınızı düşünüyorum şu an. Bir şekilde sabah akşam uğraştınız, aldınız. Bazıları cuma günleri açılıyor diyor. Ben cuma günü açıldığını denk gelmedim ama bir öğle saatinde açıldığını söyleyebilirim. Açıldığı an aldım. Bir iki saat içinde kapanıyor ya da bir iki gün içinde kapanıyor. Daha sonra randevuyu al dedim. Randevuyu aldıktan sonra istenilen belgelere gerekiyordu benim için. İstenilen belgeler için ana sayfaya geldim. Ana sayfada şuradan vizeye başvurdum. Vizeden Macaristan'a başvurdum. Turistik vizeye başvurdum. Ve turistik vize için şurada bakın gerekli evraklar diyor. Gerekli evraklara buradan ulaşabilirsiniz. Nüfus aile tipi çok açıklayıcı bir şekilde yazmışlar. Ben de size bunları tek tek videosunu oluşturdum. Umarım işinize yarar. Başvuru formunu Türkçe, İngilizce, Macarca indirebiliyorsunuz. Biz Türkçe indirdik. Herhangi bir sorun yaşamadık. Hangi dilde kendinizi iyi ifade ediyorsanız o dilde indirmenizi tavsiye ederim. C tipi itiraz sürecini görebilirsiniz. İtiraz sürecini ben yaşamadım hiç. Onun için bu konu hakkında bilgi veremiyorum. Önemli uyarılar var. Uyarıları lütfen dikkate alın. Güncel değişiyor. Gerekli evraklar da güncel değişiyor arkadaşlar. İstanbul ve Ankara'nın evrakları biraz farklı oluyor. Lütfen ona da dikkat edin. O da burada yazıyor. Yani herhangi bir yerden bilgi toplamanıza gerek yok. Hangi ülkeye gidecekseniz o ülkeyle çalışan firmanın sitesinden güncel evrak listesine lütfen bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.